Merhaba arkadaşlar, yeni videomuz ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yakında Show TV ekranlarında başlayacak olan Kahraman Babam isimli dizi hakkındaki gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Kahraman Babam oyuncuları Görkem Sevindik, Ebrar Demirbilek, Ushan Çakır, Nilay Deniz ve Melisa Akman gibi oyunculardan oluşuyor. Daha önce Kırmızı Kamyon ismiyle 31 Mart 2021'de izleyicisi karşısına çıkan ancak güçlü rakipleri nedeniyle yeteri kadar reyting toplamayı başaramayan Kırmızı Kamyon dizisi yaz dizisi olarak yayınlanması kararı alınmış ve dizi rafa kaldırılmıştı. Haziran ayında yeni ismiyle yeniden izleyicisi karşısına çıkacak olan Kahraman Babam dizisi Show TV ekranlarında 13 bölüm olarak yaz dizisi olarak izleyicisi karşısına çıkacaktır. Eğer Kahraman Babam dizisi yaz aylarında 5 ve üzeri reyting alırsa 2021-2022 yeni sezonunda da yayınlanmaya devam edecek haberini aldık. Kahraman Babam dizi oyuncularının kadrosunda kimler var? Görkem Sevindik dizide Uğur karakterine hayat verecektir. Yonca'ya aşık bir itfaiyeci, eşini yangında kaybetmiş. Ebrar Demirbilek, dizideki adı Ömrüm. Ömrüm Uğur'un kızıdır. Ushan Çakır, dizideki adı Cem. Cem Ömrüm'ün dayısıdır. Nilay Deniz, dizideki adı Yonca. Adli psikolog Uğur'a aşık olacak, Ömrüm'ün davasına avukat olarak bakacaktır. Tuğçe Altuğ, dizideki adı Zehra, Zehra Cem'in eşidir. Melis Akman, dizideki adı Hazan, Uğur'a aşık bir hemşire rolünde oynayacaktır. Deniz Hamzaoğlu, dizideki adı Tolga karakterine hayat verip itfaiye amiri olarak görev yapacaktır. Aslı Orcan, dizide Ayşe karakterine hayat verecek, Tolga'nın eşi Menekşe'nin annesidir. Gülberk Polat, dizideki adı Murat, Tolga'nın oğlu itfaiyeci olarak yeni göreve başladı. Sümeyye Aydoğan, dizideki adı Menekşe, Tolga'nın kızı olarak dizide karşımıza çıkacaktır. Öteki oyuncularımıza gelince ise Doğu Ölkebaş, Fatih Al, Toprak Sağlam, Efekan Can, Burak Berkay Akgül, Uğur Arda Başkan, Tuğçe Karabayır, Gerçek Sağlar Anlı Açık, Süreyya Kilimci, Hasibe Özgür, Onur Yar, Feriha Eyüboğlu ve Ogün Kaptanoğlu gibi isimlerden oluşuyor. Kahraman Babam senaristi, Kahraman Babam yönetmeni, Kahraman Babam yapımcısı, 10. Ev isimli yapım şirketinin yapımcılığını üstleneceği Kahraman Babam dizisinin senaristi ise Meriç Demiray olacaktır. Kahraman Babam dizisinin yönetmen koltuğunda ise Osman Kaya oturacaktır. Evet arkadaşlar, diziyle ilgili yeni gelişmeler oldukça karşınızda olmaya devam edeceğiz. İyi seyirler dileriz. Görüşmek dileğiyle.